Hepinize merhaba arkadaşlar. Panini Futbol Kartlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA üç yüz altmış beş iki bin yirmi birden bir paket açacağız. Ve şu arkada gördüğünüz dosyayı da bir sonraki videoda açacağız. Çok uyguna buldum. Açıklamaya koyarım nereden aldığımı falan. Evet, hemen başlayalım. Şöyle içeriğini göstereyim ilk. Evet, başlayalım. Ee, Juan Mata, Marc-Andre Ter Stegen, Alisson çıkıyor, bu bende yoktu, güzel oldu. Thorgan Hazard. Evet, bir World Cup History var. Robert Lewandowski elit kartı çıkıyor. Şöyle koyayım onu. Ve İspanya seksen iki Dünya Kupası kartı çıkıyor. Evet, bu da yoktu bende. Şu iki kart yoktu. Ee, video bu kadardı. Birazdan yeni video atacağım dediğim gibi. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.